E, Rozier'le Ghezzal bu takımda kiralıkken bu takım şampiyon olmuştu. Ve bu adamlara ne zaman böyle ballı, güzel, kaymaklı e, sözleşmeler önerildi, adamlar stop etti.
Doğru.
Ya adamlar ha, adamlar adamlar Türkiye'nin şifresini çözmüş.
O Gazel zaten devamlı sakat be. İki sene, iki senedir sakat herif.
Diyor ki kendini burada sevdirene kadar e, biraz dişini sık, oyna, kontratı yap, ondan sonra yat.
Bitti gitti.
Ama o da adamlık değil.
Abi işte
Ahlaksızlık.
Abi ben bunu görüyorum.
abi ahlaksız zaten. Heh.
O da ahlaksızlık.
Yani bu ha, bu Rozier'de, Ghezzal'da bunu görüyorum.
Bunlar ahlaksız abi.
O da ahlaksızlık.
Abi bunlar ahlaksız. Bak abi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bugün Beşiktaş'ta Chamberlain diye bir adam var değil mi? Geldi. Top oynuyor. Allah'a var. İyi de oynadı bak. Bugün sahanın bana göre en iyi futbolcusu Chamberlain.
Evet, evet Beşiktaş adına dört tane adamdan bir tane.
Çok iyi. Kaleciyle birlikte Mert'le. Cenk vardı. <clears throat> Doğru mu? Eksik.
Necip beğendi mi? Dördü.
Necip'i de ben. Bravo. Yani bu üç dört adam kaldı. Takımda kimse yok. Helal. Biz bir şey...
Abi Onur, Onur Onur yani Beşiktaş'ın oyuncusu değil ya.
Bir ciddi abi. Bunlar ne abi? Biz ya bu hayır. Biz bunlara bir şey diyor muyuz? İyi oyuncuyu getiren adama ne diyoruz? Saygı duyuyoruz. Hoş geldi kardeşim.
Say öyle olur.
İyi ya.
Tabii tabii.
Ya bunların hepsini dediği gibi Rozier, Rozier kafadan kırık zaten. Rozier normal değil. Yani psikolojik şey var. Şeyde başka şeyleri var abi. Şimdi neyse çok konuşamıyorum. Burada televizyondayız. Biz bize konuşuruz sonra arka odada. Yani bu adamı sen alıyorsun. Adamı tanıyorsun ve adama bilmene rağmen adamı kontrat yapıyorsun. Sen Aboubakar'ın ne kadar şey olduğunu biliyorsun. Fesat, haset, takımı karıştıran tipler vardı. Siz bilirsiniz. Serhat sen de bilirsin bu işleri çok yıllarca. Hani böyle fitne fesatçılar var. Aboubakar onların kralı. Görmüyor musun adamın yüzünü? Gol atıyor Aboubakar'a, takım gitmiyor. Niye gitmiyor Aboubakar'a takım? Aboubakar bütün takım birbirine düşürüyor. Sen bu adamı niye geri alıyorsun? He? Niye alıyorsun? Çünkü niye?
Mecbur kalıyorsun da alıyor.
Başka. Hayır abi. Başka tezgahlar dönüyor bu kulüplerde. Yazıklar olsun.
Yazık o zaman, çok ayıp.
Yazık. Beşiktaş'ın bir lirasını yiyene haram olsun.
Bir de Selim abi mesela inat, inat için yapılmış olan bazı transferler var. Bunu yıllar önce bakarız. Hasan Vezir Fenerbahçe'deydi. Ee, yüz üç golle şampiyon oldu. Galatasaray kaçırdı adamı. Hiçbir hayrını görmedi. Ee, Gençler Birliği'nden Tarık.
Çok iyi oyuncuydu.
Galatasaray çok almak istedi. Ee, Fenerbahçe inat yaptı. Galatasaray anlaşması aldı.
Aldı, kaçırdı.
Hiç fıs oldu. Mehmet Topuz. Biz oradan yine telegolü yapıyoruz. Yıldırım Demirören ve Aziz Yıldırım birbirine girdiler canlı yayında. Hiçbir hayrını görmedi. Şimdi bakıyorum Gedson Fernandes. Sırf Galatasaray inat uğruna Beşiktaş Rize'ye hülle yoluyla verdi. Tekrar geri aldı. Hayrını göremiyor. Rashica işte Galatasaray e, elinden aldık diye çıktılar. Yani inat uğruna yapılmış, işte bak senin adamını ben elinden aldım denilen veya işte sana kapak olsun denilen adamların hiç kimse hayrını göremiyor.
Serhat'cığım
Doğru söylüyorsun.
Hep inat uğruna ya.
daha çok ya bunlar taraftara Serhat'cığım.
Paralara yazık.
Bunlar taraftara yani bu basit şeyleri taraftara yaranabilmek için. Taraftar şunu diyor, bizim başkana bak diyor ya.
Hayır.
Fener'in elinden nasıl kaptı? Ana yahut da Galatasaray'ın elinden nasıl kaptı maptı falan diyorlar. Anladın mı? Bunlar da bu cahil yöneticiler de buna inanıyorlar. Ya bak vay be işte iyi ki aldık ha falan.
Abi ayıp ya, ayıp.
Ortamı
Senelerdir bu böyle gidiyor abi ya.